Alya'nın gözlerindeki hüzün artık saklanamaz hale geliyor. Cihan'ın her bakışı pişmanlık ve kırgınlık arasında gidip geliyor. İkisi arasında çözülemeyen bir düğüm, bir sessizlik hakim. Bu fragmanda her sahnede bir gerginlik, bir hesaplaşma havası var. Geçmişin gölgeleri bugünün kararlarını şekillendiriyor. Cihan'ın attığı adım Alya'yı geri kazanmak için olabilir. Ama Alya'nın suskunluğu aslında çok şey anlatıyor. Diğer tarafta aile içindeki çatışmalar büyüyor. Gizli konuşmalar, arkadan çevrilen planlar, herkesin yüzünde endişe var. Fragmanın sonunda Alya'nın uzaklaşırken gözünden süzülen yaş, bir veda mı yoksa yeni bir başlangıcın işareti mi izleyiciyi merakta bırakıyor. Aşk, kırgınlık, umut hepsi bu bölümde bir araya geliyor ve bu kez sadece kalpler değil, kader de sınanıyor. Alya'nın gözlerindeki hüzün artık saklanamaz hale geliyor. Cihan'ın her bakışı pişmanlık ve kırgınlık arasında gidip geliyor. İkisi arasında çözülemeyen bir düğüm, bir sessizlik hakim. Bu fragmanda her sahnede bir gerginlik, bir hesaplaşma havası var. Geçmişin gölgeleri bugünün kararlarını şekillendiriyor. Cihan'ın attığı adım Alya'yı geri kazanmak için olabilir. Ama Alya'nın suskunluğu aslında çok şey anlatıyor. Diğer tarafta aile içindeki çatışmalar büyüyor. Gizli konuşmalar, arkadan çevrilen planlar, herkesin yüzünde endişe var. Fragmanın sonunda Alya'nın uzaklaşırken gözünden süzülen yaş, bir veda mı yoksa yeni bir başlangıcın işareti mi izleyiciyi merakta bırakıyor. Aşk, kırgınlık, umut hepsi bu bölümle bir araya geliyor ve bu kez sadece kalpler değil, kader de sınanıyor.